Yani ısı haritası da bu. Maçın neredeyse tamamını bakın gördüğünüz gibi rakip yere alan kıpkırmızı. Şöyle bir kalkayım. Bir yandan da seyirciler çıkıyor. Kadıköy'de yine bayağı bir kalabalık. Bugün kırk beş bin kişi vardı. kırk beş bin kişi gelmiş tribünlere. kırk beş bin kişi gelmiş. Ve onlar işte bu şekilde belli bir dakikadan sonra tribünlerde e, tedirginlik arttı ve sustu. E, o da sahadaki futbolun o umudu vermemesiyle ilintili bir durum. Hani sen gerçekten şeyli bastırırsın, e, taraftarın da inancı belli bir dakikadan sonra kesildi. Bakın iki kanadı kullanıyor. Özellikle Ferdi Kadıoğlu, yani Fenerbahçe'de pamuklara sarılıp korunması gereken bir oyuncu. Şimdi Ferdi Kadıoğlu'nun gidebileceğinden konuşuluyor. Dortmund deniyor, Napoli deniyor, İngiltere'den işte Tottenham deniyor, Arsenal deniyor, deniyor da deniyor. Ferdi Kadıoğlu belki otuz milyon euro bile edebilir, bilemiyorum. Ama Fenerbahçe'nin bugün en iyi oyuncusu sol beki. Sezon içinde de defalarca böyle oldu. En iyi oyuncusu hep sol beki oldu. Onu da ayrıca düşünmesi lazım Fenerbahçe'nin. Hani e, onun üzerinden oynanıyor oyun. Bakın görüyor musunuz? Oyun Ferdi üzerinden oynanıyor. Rakip takım bütünüyle kendi yarı sahasında kalmış. Ceza sahası alev alev yanıyor. Ceza sahası alev alev yanıyor. Siz işte neredeyse kendi yarı sahanızın ikinci bölümünde, ikinci bölge ve üçüncü bölgeye oyunu yıkmışsınız. Ceza sahasının şu bölgeleri artık kızarmış. Bunlar ceza sahası. Yani rakip ceza sahasındasınız. Bu e, şu görüntüden şu skor çıkıyorsa o zaman teknik adamın da öz eleştiri yapması lazım. Bazı oyuncuların da kendisini sorgulaması lazım. Futbol severler, dediğim gibi Kadıköy'den canlı görüntüler, büyük bir kalabalık var. kırk beş bin kişi vardı. Ee, bir Fenerbahçe'nin iç saha maçlarına bakalım. Çünkü ben girizgahta dedim ki Fenerbahçe'nin iç sahada sıkıntıları var. Bakın Galatasaray on üçte on üç yaptı iç sahada. Fenerbahçe'ye bakın. Bunlar on bir puan kaybı var Fenerbahçe'nin bu sezon. Toplamdaki puan kaybı on bir. dokuzu iç sahada. Yani bakın Trabzon mağlubiyeti Kadıköy'de. Galatasaray Samsun beraberliği Kadıköy'de. Alanya beraberliği Kadıköy'de. Yani üç beraberlik bir mağlubiyet alıyorsunuz. Kendi sahanızda oynadığınız maçlarda dokuz puan kaybediyorsunuz. Zaten kaybettiğiniz puan on bir. yirmi beş haftada e, iç sahadaki kaçıncı maç oldu bu? E, on iki mi on üç mü Fenerbahçe'nin? Hemen bir bakalım. Burada iki, dört, altı, sekiz, on, on bir var. on üç değil mi o da? on üç maçtan dördünde puan kaybetmişsin içeride. Bakın kazandığınız Ankaragücü maçı iki bir. Konya maçından sonra on altıncı haftadaki, yani ilk yarıdaki, ilk yarıdaki Konya maçından sonra bakın yedi bir, dört bir falan biterken beş sıfır, dört öyle biterken maçlar bir anda gol sayıları değişiyor. Bir yandan e, üretkenlik azalıyor. Zaten Samsun maçında Fred sakatlandı. Samsun maçında Fred'in sakatlandığı maç. Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Samsun maçıydı. Bir de bütün listeyi verelim Tolga. Yani genel listesini verelim Fenerbahçe'nin. Tamam. İn, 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 in. Devam et, devam et, devam et. Burada e, sakatlanıyor Fred. beş maç. beş maçta ikinci beraberlik. Ve bütün maçlar bakın. Antalya maçı iki fark ama son anda atıldı gol. Bir fark, bir fark. Beraberlik, beraberlik. Fredsiz maçlar. Ee, hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Vallahi ben bayağı bir anlattım. <laughs> Görüntü şu. Eğer e, hücum rakamları şunu söylüyor.
Ne söylüyor hocam?
elli küsür defa rakip ceza sahasına girmişsiniz. Rakibiniz yedi defa girmiş. Oyunu hep rakip yarı sahada oynamışsınız. Toplu oynama orada. İşte e, yirmi küsür tane şut atmışsınız. Rakibiniz beş tane şut atmış. Ama skorboardda iki iki yazıyorsa o zaman bir yerde hata yapıyorsun demektir.
Evet, yani şimdi bakıyorum yazıyorlar işte Fred olmayınca olmuyor. E bir oyuncuya bağımlıysan daha büyük sıkıntı. Ve içerideki puan kaybı dokuz oldu. on bir puan kaybetmiş zaten Fenerbahçe bütün bir sezonda. Kaybettiği puanların beş maçta puan kaybı, dördü iç sahada.
En sonra söyleyeceğim en başta söyleyeyim mi?
Söyle hocam.
He?
Söyle hocam.
Hiç yormayayım seni de seyircileri de. Bu maçtan sonra, seyrettiğim bu maçtan sonra Fenerbahçe takımının yetkililerinin hakem hakkında tek kelime konuşmaya hakları yok. İki, zeminle ilgili konuşmaya hakları yok.
Pırıl.
Üç, hava şartlarıyla ilgili konuşmaya hakları yok. Dört, seyirciyle ilgili konuşmaya hakları yok. O zaman, o zaman Fred, Miret hepsi hikaye abi.
Yani her şey, her şey dört dörtlük.
O zaman aynaya bakacaksın arkadaş. Ben ne yaptım? Çok net. Geliyorum dedi şu olaylar. Hocam bir şey söylüyorum. Öyle baskıyla maskıyla tamam da golü bulursun. Ne oldu? Golü bulduktan sonra Alanya sana bir gelmeye başladı. Patır patır gol pozisyonuna girdiler. Eğer Alanya karşısında Fenerbahçe'yi hayal etmese de Galatasaray'ı, Fener'i filan bir Anadolu takımıyla oynasaydı Antalya, Ankara Gücü o bu o pozisyonları gol yapar. Dikkatli kullanırlardı. Son topları diyorum.
Tabii.
E çok girmişsin bana ne abi? Hep bir laf var, bunu söylüyorum. Hani her gün seks yaparsan çocuk olmuyor.
Evet.
Hocam bir mantığım var, bir şekil var. Fener iyi oynamıyor. Fener iyi oynamıyor. Teknik olarak da iyi idare edilmiyor. Ve bu akşam şunu da gördüm hocam. Fizik olarak iyi değiller. Fizik olarak iyi değiller. Abi Ferdi'nin sırtına binmişler. Adam dört kişilik koşuyor. Hiç koşmayanlar var. Ferdi'nin sırtına binmiş gidiyorsunuz abi. Ya bir tane Ferdi ne yapsın size? Anası alıyor adamı ya. Yazık günah.
Önünde Tadic hiç gelmiyor bir de gerek.
Çocuğa günah abi. E o zaman e pardon abi. Tamam almışsın kaliteli oyuncular da hocam. Mezarlıklar
Kendini kahraman sananlarla değil mi?
vazgeçilmezlerle vazgeçilmezlerle dolu mezarlıklar hocam.
Evet. Doğru.
Tamam alırsın oynatırsın da hocam ona göre oynatırsın. Ona göre bakarsın. Şimdi bunları söyleyince öyle böyle kusura bakmayın arkadaş.
Tabii ki.
Hiç öyle hikaye laba luba yok.
İyiyken iyi, kötüyken kötü.
O kadar.
Yani bakıyorum hiç kimseye, hiçbir şeye konuşma hakları yok kardeşim. Bunun hesabını İsmail Kartal verecek.
Evet.
Bana bunun hesabını getirecek. Yemeği yedim ben hocam restoranda.
Evet.
Balık malık ne varsa kalkanı malkanı osunu busunu. Tekiri. Ulan bu hafta da güzel tekir yedim ha şeyde, güzel yerde. Çok güzel yapıyorlar hocam. Izgara, ben ızgaraya bayılırım, inanamazsın. Onun için onu yedim, sen orayı biliyorsun.
Hmm.
Abi bakarım hesap ne gelecek. Bakarım abi hesabı altını. Bunu İsmail verecek hesabı. Çok net. İsmail ne konuşacak merak ediyorum.
Evet.
Çok merak ediyorum ne konuşacak. Abi maçtan sonra topçuların halini gördün mü?
Hocam
Şimdi şu adam Cengiz yarım saat sonra alırdım.
Cengiz Ünder.
Çünkü adam atılmayı bekliyor ya sahada. Adam atılmak için her şeyi yapıyor. Takımı da bozuyor. Bak Mert Hakan'a ne diyorduk? Adam yedek kulübesinden takımı bozuyordu. Ya bu Cengiz Ünder daha dur arkadaş ya. Daha dur, sen kimsin ya? Fizik olarak da iyi değilsin. Hep aynı altı yapıyorsun. Al al uzun uzun vur vur. Lan hiç olmazsa orada İrfan Can var abi. İrfan Can girdikten sonra şekli biraz değişti Fenerbahçe'nin. E şey girdi, Batshuayi az daha kalecinin elinden topu alıyordu. Mücadele etti. Oraya dalıyor, buraya dalıyor. İsmail Kartal. Yok öyle hikaye. Kusura bakmayacak. İsmail Kartal bu işin hesabını verecek. Temizleyecek hocam, çalışacaklar. Şimdi göreceğim ben, çok çalışacağız daha diyecekler. Fizik olarak iyi değiller.
Çünkü bazı oyunculara çok yük binerken e, yoruluyor o oyuncular da, bu sefer üretkenlik azalıyor. Geriye dönüşte sıkıntı oluyor. Sonda yetmiş yetmiş beşten sonra daha çok baskı yapması gerekirken yapamadı.
Abi çocuğa acıdım ya.
Vallahi öyle ya. Ben onu diyordum işte sen geldiğinde.
Vallahi acıdım ya.
Pamuklara sarmaları lazım.
Abi ne yapsın? Abi Alanya biraz ayağa top yapıyor. Fener takımının hepsi oyundan düşüyor ya. İki top yapıyorlar yan. Bazen yani gereksiz yere pas yaptılar bir iki yerde. Doğru pas yapsalar gol atarlar. Ya İnansalar gol atarlar son on dakikada.
yetmiş beşte yoruldu, seksen yetmiş beş falan da yoruldu Fenerbahçe.
Yoruldu. Fener takımının yani baktım ben sağına bakıyorum, soluna bakıyorum, yürüyecek hali kalmadı Fener takımının abi. Daha dur ya, sezon aslında şu anda istim üzerinde olman lazım senin.
Tabii, tabii.
En iyi zamanlarını yaşaman lazım.
Doğru, doğru. Böyle derler. Şubat ayında en iyi zamanın olması lazım derler.
Ya Uğur muğur işte beyaz kazaklar uğur yapıyor İsmail kardeşimiz de beyaz kazak falan bırak abi, sen siyah kazak giy, mavi giy. Bırak beyaz, beyazlar olmuyor iş.
Yok.
Sen yeni bir beyaz sayfa aç. Bu olmaz.
Şimdi bir de
Psikolojik olarak inanılmaz yıkım yaptı Fenerbahçe'de. Oyuncularda psikolojik olarak ve seyircide. İnanılmaz.
bak seyirci de sustu altmıştan. Gol yedikten kaçta oldu gol?
E görüyor adamlar maçtaki olayı.
altmış üçten sonra.
Hakeme söyleyecek halleri yok.
Yok yok.
E, zemine söyleyecek halleri yok. Sağ çamurluydu. Hava rüzgar da halleri yok. Üstten uçak geçti, helikopter geçti. O da yok. E, ne var abi? Oynadığı takım kaçıncı ligde?
Yahu düşme hattının bir üstünde.
E, adam can çekişiyor.
Tabii.
Seni mi düşünecek?
Şu anda ya on altıncıya adam on altıncı çıkıyor.
Adam. E,
Zaten son dört aynı puandalardı.
evet. Yani adam can derdinde bir takımla oynuyorsun yani. O da çünkü onun da işi zor. Sen şampiyonluğa gidiyorsun, işin zor.
Şimdi on dörde yükseldi yirmi sekiz bir puan alarak.
Ya sen şampiyonluğa oynuyorsun, geriliyorsun. İşin zor, o da düşmemeye oynuyor, işi zor.
E tabii. Can derdinde adam.
Ya öyle bir takımla oynuyorsun. Yani öne geçsen iki bir, ya iki bir öne geçtin. Adam anında sana kontrayı yaptı abi. Anında yaptı ya görüntüyü.
iki birden sonra iki pozisyon var. Ben vuracağım şeyi var mesela. Bu da var. Bir de ben kahraman olayım durumu da var Fenerbahçe'de.
Bu akşam kahramanlar çok fazlaydı sahada.
Dušan Tadic, cümlelere başlamak zor. Kolay bir gol yedik. Sebepsiz yere geriye düştük. İkinci yarı maçı çevirebileceğimizi düşündük. Bunu biliyorduk. Yaptık. Açıkçası öne geçtik ama olmadı. E bazı şeyleri daha iyi yapmalıyız. Analiz edip doğruya çevirmek lazım. Şampiyon olmak istiyorsak Alanyaspor'a puan kaybetmemeliyiz. Ama kaybettiniz. Yani ama kaybettiniz.
Tadiç kardeş, aynaya baktın mı? Ne yaptığını görüyor musun? Akşam eve gidince bir bak, istersen maçı bir oynat.
seksen bir ya da seksen iki idi hocam.
Al karşına kumandayı al, bir bak bakalım ya.
Yanından topla adam geçti. Şu hamleyi yapamadı. O kadar yorulmuştu.
İsmail nerede ya o sırada? Tuvalete mi gitti içeriye İsmail?
Şimdi Ryan Kent dediğin adam sağda oynadı. E bu adam sol kanat oyuncusu ya. Sen Ryan Kent'i alıp Dzeko'yu çıkardın İsmail Kartal olarak. Dzeko'yu yine aynı Samsun maçında konuştuk. Dzeko ile başlamasa hiçbir şey demem hocam. Der misin?
He?
Edin Dzeko ile başlamasa hiçbir şey demem. Formda Batshuayi var, onunla başladı derim.
Evet.
Peki Dzeko'yu doldur boşalt yapıyorsun. Aynı Samsun maçındaki gibi. Yine son on beş dakika on dakika niye çıkartıyorsun? E bunu sormuyorlar mı birileri?
Bilemem. Bak devam etmiş Tadiç, oku.
Yanlış bir şey varsa, işler doğru gitmiyorsa asıl yüzünüzü göstermeniz gerekiyor. Bu anlamda liderlerin öne çıkması gerekiyor. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum.
Neredeydin?
Şimdi kendi ben liderim diyor e ama lider öne çıkamıyor işte.
He? Neredeydin? Neredeydin abi? Ben görmedim seni.
Burada yanlış bir şey yapsa, varsa öne çıkmanız gerekiyor derken takım iyi gitmiyor. Ben şimdi bunları mı söylüyorum anlamında, hani bir teknik adama mı mesaj bu? Anlamadım ki ben. Takım olarak saha içinde ve dışında sorumluluk almalıyız.
Ha, hocam burada bir cümle var.
Bazı arkadaşlar takım arkadaşlarına mı?
Takım olarak saha içinde ve saha dışında sorumluluk almalıyız. Saha dışında.
Hep birlikte kalabilmek, kalabilmek bu sorumluluğumuzu yerine getirmeliyiz. Yani saha içinde de saha dışında da daha takım olamadık diyor bir.
Her şeyden daha çok beraber hareket ederek şampiyonluğu elde edebileceğimizi düşünüyorum. Bu, o zaman takım arkadaşlarına bir mesaj var.
Evet.
Bazı demek ki takım içinde bazılarından bir hoşnutsuzluk var.
Bir şeyler var. Bir beraberlik bunu da sahneye çıkardı şimdi. Abi ilk baştaki havaları yok.
Yani şu söz onu şu söz onu gösteriyor.
Fenerbahçe'nin hani o ulan şu Fener maçı olsa da seyretsek dediğimiz Fenerbahçe yok.
Hocam şundan beş altı hafta önce ya işte uçuyor kaçıyor, beş gol, altı gol, yedi gol.
Ya onu da oynuyordu bu takım. Ya bu takım onu da oynuyordu. Hani onu oynayamaz da. Şimdi dersin ki bunu oynuyor lan bu takım orada da oynayamıyordu zaten dersin. Onu yapan takım buradaysa bir sakatlık var.
İşte evet.
Yani takım ileri gideceğini üstüne koyup geri gitti.